Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız değerli izleyicilerim? Hışılıyoruz.
Niye hışırdığını anladın?
Şöyle gördüğünüz tepeye çıkacağız. Ahmet abinin dedesinin bahçesi. Orada muşmala varmış.
Nereden gidiyorsun abi?
Ona bakacağız. Dağ, tepe. Bayağı bir yürüdük. Sen tıkandın. Ben de tıkandım. Ama maşallah Emine yürüyün diyor. Yürüyün de nereye yürüyeceğiz?
Yürü Ahmet'im hadi.
Bak burada da bağlar var Emine.
Burada eskiden üzümü taşımayla bitiremezler. Ama
Şimdi gene araba vasıtası falan var.
şimdiki nesil araba olmayan, gitmeyen yere gitmiyor.
Gitmiyor değil mi?
Eskiden buralarda
Ta şu tepeye çıkacak mıyız?
Ahmet'im şuradan şöyle geçelim mi?
geçeceğiz mi?
Geçelim.
Ben pert oldum.
Buralarda bir üzüm olurdu, çekmek de bitmez.
Ya eskimiş artık çubuklar.
Bu bahsettiğim 35 sene önce.
Yaşlanmış.
Buralarda insan seli akardı eskiden.
Şimdi hiç
Şimdi kimse gelmiyor baksana.
çınıltı bile yok.
Bak. Örnek veriyorum şimdiki. Şurası şöyle belli zaten. Babalarının ya. Eskiden iki kardeş bu dağ için birbirlerine girerlermiş.
Şimdi şey, Emine o karşı tepe nere kimin? Bak orada dikmeler dikilmiş. Bak karşıda dağın ucuna doğru. Tepede. Biz yerimize bir varalım arkadaşlar da.
Bakalım bilen olacak mı?
Biliyorlar, geçen Mustafa söyledi. Muşmala dedi böyle <laughs>
Söyle.
Muşmala ağacına geldik arkadaşlar ama istediğimiz şekilde muşmalayı bulamadık. Ahmet abi bizi buraya gezmeye getirdi. Muşmala bahaneydi bence. Bak o aradakiler iri ha. Emine.
Ha.
Öbür taraftakiler iri.
Gel gel bura güzelim.
Bulamadık zaten. Şöyle göstereyim size. Dağ. Gölgeden de.
Numarayı ne bilsin adam ya?
Arabadan indiğimiz yer, çıktığımız yer, tepe. Tırmandık geldik. Şimdi geri aşağıya, iniş aşağı ineceğiz.
Nereden çekin
İnerken çabuk ineriz de. Buralardan bence mantar da aramışlar.
Evet baksana şu kavakların dibine mantara.
Dipleri böyle sanki şey yapılmış.
Daha daha kaldı.
Vallahi arkadaşlar biz ineceğiz.
Hadi. Muzmalamızı da topladık.
Neyse yeter. Gene de hani yiyecek kadar bulduk. Oraya eğilmez ki, kırılır.
Hasan. Hasan gibi.
Neydi?
Ahmet.
Çok şükür poşetimizi doldurduk. İniş aşağı. Şöyle tepeden. Bu sefer hışılamayız. Kolayca ineriz.
Sen terlemedin mi?
He?
Terlemedin mi?
Vallahi ne yapayım? Ceketimi çıkarttım.
Poşet mi o?
He?
Poşet.
Poşetimi çıkarttım. Ceketimi çıkarttım. Belime bağladım. Arabada gözükmüyor bak.
Daha be.
Heh, biz gördük de. İniş aşağı.
En ses
Dakika tutsaydık kaç dakikada çıkıp kaç dakikada inileceğimizi.
İnerken hoşlanmıyorsun ya.
Hızlı bir şekilde iniş aşağı inilir. Emine buralara mı koyun gitmiş sağmaya geliyordunuz?
Kız numara uçuyor.
Ot yolmaya. Şimdi baksana Allah'ım, kuraklıktan ne ot var, ne bir şey var, ne yağmur var, ne dipi var. Kar var, hiçbir şey yok. Ahmet abi arkada kaldı. Fındığı kırıyor. Bir tane fındık bulduk. Böyle bakalım.
Alın fındığı bölüşelim.
Yok sağ ol. Sen ye tek. Bir tane fındık.
Dedenin tarlasına geldin ya, fındığını da yemedin günahını.
Demek ki oluyor burada da ya.
Ya olur tabii, niye olmasın? Bu çalıların için. Biz şu karşı dağa geldik o zaman Emine.
Ha?
Buralara geçmedik biz. Öbür tarafta topladık.
Ben daha çok karşıya geldik. Daha sonra
Biz ineklere ot yolmaya gelmiştik işte.
Tamam işte oraya geldik, o yolun altına da indirdik işte.
O karşılara.
Daha o arabanın üstlerine oralara.
Hı.
Geldik arabanın yanına bak.
İbrahim Emmi'yle uğrayacak mısın?
Şöyle tepeden indik geldik.
Bir bardak çay.
Ya yok çayı da çay bilmiyorum.
Arkadaşlar arabaya geçtik.
Ama sizin dediğiniz lira ben gidiyorum ya.
Bakalım artık. Ahmet abi eve gidiyoruz.
Evet.
Daha yemek yapacağız. Kapıyı aç.
Neye geldin ya Bengül?
Gürcü muşmala toplamaya geldik işte.
Saat kaç?
Çok topladım.
Saat kaç?
Yok ne yapalım, bulamadık.
Saat kaç?
Allah'tan buraya araba çıkıyor ama biz şöyle tepedeki kavaklıklara geldik. Şimdi de gideceğiz.
İçeri.
Evet arkadaşlar biz daha gezdik geldik. Gürcü Ağaç denilen meşhur yere gittik. Hiç de gitmemiştim. Şimdi Mustafa bize yemek hazırlıyor. Bugün de böyle olsun dedik. İtinayla. Onu ne yapacaksın? O parçalandı mı? Ellerine sağlık.
Ha ye ye. Tatlıdan yiyecek şimdi.
Bir dilim de çocuklara verseydin.
Yedi onlar.
Ne zaman yedi?
Şey yesin yesin yesin.
Bizle beraber yediler aşağıda.
Biz gittiğimizde de Pelin böyle bir kelebekli pasta yapmış.
Böyle tatlı yapmış.
<laughs> Tatlıydı.
Evet mı?
Emine mangalın başında mangalı yakıyor.
Yedi valla.
Mustafa burada tavukları hazırlıyor.
4-5 tane yedi.
Birazdan Leyla salatayı yapacak.
Niye ben yapacağım?
<laughs> Benden de oturması mı artık?
Sen yap.
Öyle bakalım.
4-5 dilim de eve direkt. Hı?
Şimdi birer iki üç tane de Adem'le Hatice gel yesinler yemekten sonra mı yerler, şimdi mi yerler? Şöyle. Aslında bunlar tüm de pişer, pişmez mi? Zor mu olur? Turşu hazır. Turşu gidecek.
Ay bizim.
Onu şey götürecek annem, halangil götürsün.
Anne ya.
Anneannen sana aşağıdan getiriyor.
Ama anne of.
Aç bir tane ye. Aç bir tane ye.
Çatal ver orada.
Hı?
Çatal ver.
Ellerine sağlık canım. Kesene bereket. <laughs> Leyla. Hazırlan Leyla.
Mesela versene çatal.
He?
Çekme diyorum.
Hazırlan hazırlan.
Niye?
Salata yapacağız.
Canım sen yap.
Neyse pişirmesi bizden.
Ben gidiyorum. Benim kanepeciler, çekyatlar geliyor. <laughs> Ben gidiyorum.
Çekyatlar gelene kadar. Zaten uzak bir yerdeyiz.
Ben gidiyorum, çekyatlar gelecek.
Zaten görürüz. Bunlar pişsin, biz de salatamızı yapalım. Evet arkadaşlar, Leyla'ya geldim. Yemeği bizim orada yemiştik. Zeynepgil'i gönderdik. Zeynepgil'i gönderdikten sonra da Leyla şöyle halflex kestirmişti. Yeni onları sermiş. Yeni çekyatlar geldi. Ne yapıyorsun? Şimdi ben de Leyla'dan kahve istedim. Bana sağ olsun kahve yapıyor elticiğim. Kendisi çay içecek, ben de kahve içeceğim.
Bulaşlar çekme.
Eh?
Bulaşlar çekme.
Ha yok, bir şey olmaz. Böyle bakalım. Zeynep de gitti. Yeni çekyatları geldi. Onları yerleştirdiler. Falan derken şöyle Vallahi gayet güzel oldu. Güle güle. İyi günlerde kullansın. Memo ders çalışıyor. Memo?
Hı hı.
<laughs> Ne ders çalışıyor?
Matematik.
Ha?
Matematik.
Maşallah oğlum Allah. Zeynep şu şeylerinizi kaldır kızım. Onları kaldır ortadan. Böyle çekyatlar geldi. Bu da şöyle halflex vardı. Halflexleri pembeli olduğu için ona uysun dediler. Öyle yaptılar bakalım. Peleoş. Ablan gitti. Ada da aşağıda.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Kimse kalmadı.
Ne güzel işte tek yaşıyorum.
Evet arkadaşlar, vallahi yoruldum. Bayağı bir yoruldum hem de. O dağı, dağı tırmandık, geri indik. Muşmala dedik, bulamadık. Çok az bir şey bulduk. Ondan sonra gel yemek ye, yemek yap derken bayağı bir zaman geçti. Saat 8 oldu akşam. Zeynep'leri gönderdik. Emine gitti. Cuma'ya inşallah kavuşmak üzere. Leyloş da bana kahveyi yapsın. Kahve piştikten sonra herhalde ben de birkaç evlerimi toplayacağım. Birkaç arkadaşlarıma gitmedim. Onlara gideceğim. Öyle bakalım. Bugün de böyle geçti. Çok yoğun. Cumartesi pazar zaten çok aşırı yoğun geçiyor. Ne daha nasıl zamanın nasıl geçtiğini bile bilmiyorum. O zaman kahveyle görüşürüz. Evet arkadaşlar, kahvem geldi. Bana afiyet olsun. Sizlere de iyi izlemeler diyorum. Beni izlemeye devam edin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarla da beni desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.